Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Selam olsun Nebiye, selam olsun al ve ashaba, selam olsun sünnet-i seniyeye tabi olanlara, selam olsun Kur'an'ı hakkıyla okuyan ve yaşayanlara, selam olsun selam sahibinden selama susayanlara, selam olsun ey ümmeti Muhammed, selam olsun bir gül için bin dikeni sevenlere ve selam olsun siz kıymetli misafirlerimize. Kainatın en hassas gülünü ilim sıfatıyla bezeyen, insanoğlunun ilk dersini oku emriyle başlatan ve mertebelerin şahını ilim rütbesi kılan, alim ve hakim olan Allah'a ilmi adedince hamdü senalar olsun. Salatü selam, Hak musikisinin en tatlı sesi, yaratılanların en güzide incisi, sevgilimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Varlığı sudan, havadan daha değerli ve daha zaruri olan muallim ve muallimeler. Çenesini ilim okyanusuna dayamış, susuzluğunu ilimle gideren Ashab-ı Suffe'nin torunları ve bugün İslam yağmuruyla yeşeren hidayet toprağının nadide çiçeklerini temaşa için şu mukaddes mabede teşrif eden siz aziz Müslümanlar. Allahu Teala'nın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İman nimetiyle şerefyab olan asil Müslümanlar. Bugün Halidi Gençlik Medresesi'nde yetişen on hafızımızın hafızlık merasimi sebebiyle bir araya toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz bu güzide meclise, hafızlık merasimine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sekiz Haziran iki bin yirmi dört, iki Zilhicce bin dört yüz kırk beş. Bidayetinden şu ana dek en ağır sancısını çeken ve bugün doğduğu yerde yetim bırakılan Kur'an ilimlerine sahip çıkmak şuuruyla hayatının baharını Kitabullah'a adayan İslam gençlerinin, hafızlarımızın bu güzel günlerinde hep birlikte şahitlik etmek üzere bir arada toplanmış bulunuyoruz. Bu hafızlarımızın yetişmesinde, bu gençliğin yetişmesinde emeği geçen tüm hak ve hakikat aşıklarına, özellikle Halidi Gençlik Medresesi'nin müderrislerine, hocalarına ve bütün gönül ehli, hizmet ehli müminlere canı gönülden teşekkür ediyoruz. Allahu Teala kendilerine hayırlı, bereketli ömürler ihsan eylesin.